Canım çok sıkıldı, ne yapsak? Buldum. Misak-ı Millî'yi kuracağım. Oha lan. Kardeşim çok güzel oldu. Teşekkür ederim. İran artık senden bıktım. Güney Azerbaycanlıları rahat bırak. İran. İran. O sırada başkent Tahran'da ne oluyordur? <gasps> Abi! Abi yeter lan abi! Yeter lan yeter! Bize bağımsız yapın abi! Öf daha al Güney Azerbaycan'ı çal başına. Lan bir dakika. Lan başkent Tahran'ı da vermişim. Yani sıçtın. Şu ikisini de ben yutayım. Yeter ulan, ben de büyümek istiyorum bari. Lübnan ne lan? Suriye sen ne istiyorsun? Ananı. Verdim gördün mü? Ürdün sen ne yapayım? İyi ben de sen. İyi ben de seni döveyim. Var ya. Irak ne yapıyorum? İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Birazcık da Afrika'ya geçelim. Şuralarda şöyle falan filan. Fazla mı oldu? Tamam, bu kadar toprak yeter bana. Şimdi seni bir Afrika ülkesi yapacağım İsrail. Nasıl olacakmış o? Ah lan. Lan hakikaten Afrika ülkesi oldu be. Hazır sudan da yok gel şunu bitireyim bari. Lan. Lan ne oluyor? Lan. Ben de Libya'yı alacağım. Lan. Hiç kimse yerimi alamaz. Oha Mısır. Ya kıçımız seni. Bahane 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 bahane. Yeter artık şu Hindistan'dan ya. Ben sanki senden bıkmadım. Al bu şapla. Happy happy happy. Just me. Happy happy happy. Benden o kadar kolay kurtulabileceğini mi sandın? Lan. Dur şurayı da yutayım.
Doğu Türkistan'ı tekrar aldım da şimdi canım çok sıkıldı. Ben de Hindistan kalan kısımlarını alacağım. Moğolistan'ı da alacağım. Daha alırsın. Tayvan'ı da alacağım. Hayır. Part 2 için like at.